Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte işcep üzerinden dolar hesabı nasıl açılır sorusuna bu videomuzda detaylı olarak yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Sizlerle birlikte videomuza başlayalım. İşcep üzerinden birçok işleminizi halledebildiğiniz gibi tabii ki dolar hesabı da açabilirsiniz. Bunun için vadeli ya da vadesiz hesap bölümüne geliyorsunuz. İşCep'e giriş yaptıktan sonra vadeli ya da vadesiz hesapların bölümünden tıklıyorsunuz. Yeni hesap aç seçeneğini tıklayarak ister vadeli ister vadesiz dolar hesabı yani döviz hesabı açabilirsiniz. Döviz hesabınızı açtıktan sonra bütün işlemlerinizi dolar hesabınızla ilgili bu hesap üzerinden gerçekleştirebilirsiniz. Tabii ki İşCep'te İş Bankası müşterisiyseniz bu işlemi yapabilirsiniz. İşCep'e giriş yapmak için tabii ki öncelikle İş Bankası müşterisi olmanız gerekiyor. En yakın şubeden ya da İş Bankası'nın resmi internet sitesi üzerinden başvuruda bulunabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.